Sene iki bin on falan, o zamanlar ev sahibimizin benden on yaş büyük bir kızı vardı, eve bayram ziyaretine geldiler, ben de Metin iki oynuyordum. Kız geldi, ooo Koraycım Metin iki mi oynuyorsun falan dedi. Evet abla dedim. Ben de oynuyorum dedi. Çarını bir açtı, kız Metin ikinin Acun Ilıcalısı. Aku envanterdeki itemleri, ben rüyamda bile göremiyordum, çelikler, dolunaylar, bir T'ler havada uçuşuyor. Dedim abla o Aku nasıl yaptın? İsmi de Busra X X X gibi bir şeydi, dedi oyunda erkekler, kızım diye bana item veriyorlar. A Başesi, erkeklerin saf ve temiz duygularını kullanmış, her neyse ben de kız hesabı açtım. Ama abazalar üstüme item yağdırıyor, hesap şifresini veren var, dedi, Aku biz boşuna oynuyormuşuz bu kadar. Kasılmak için slotlara gittiğimde, ya yakışıklı çok yoruldum beni kasar mısın falan diyordum, ben de az k*** değilmişim. Gel zaman, git zaman iki yıllık emeğimi, kız çarıyla iki ayda yaptım. Sonra ben yine kasılıyorum, Erkan abi gel, İlk karşılaşmamız baktı bana ve dedi ki, merhaba bayan mısın? Baktım adamın tüm itemler artı dokuz geleceğimden daha parlak, bir gelişi var bir de zırhlı atı vardı. Her neyse evet bayanım dedim. Baya konuştuk ama ne yalanlar söylüyorum, yok ben bu oyunda erkeklerden bıktım, sen farklısın hemen yavşamadın falan. Aramızda level farkı var beni kasamıyordu, o köyün ağasının oğlu ben fakir hademe gibiydim, öyle imkansız bir ilişki. Neyse, biri aracılığıyla kastı beni ama bana nasıl güveniyor, yere dolunay düşüyor bu senin kadar değerli değil ama kabul et diyor. Bu ben o dolunayı düşürmek için bir hafta odamdan çıkmadığımı bilirim, şapşik seni, hayatımda aldığım en değerli hediyeydi. Garibimin potu bitiyordu ben de.